Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Balıkesir'de 15 kişinin hayatını kaybettiği dehşet verici otobüs kazasının ardından bir üzücü haber de İzmir'den geldi. Kemalpaşa ilçesinde, içerisinde türbe ziyaretinden dönen vatandaşların bulunduğu servis minibüsü, sürücüsünün kontrolünden çıkarak şarampole yuvarlandı. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, korkunç kazada 8 kişinin öldüğünü, 8 kişinin yaralandığını bildirdi. Kaza, dün saat 17.45 sıralarında, Sarıçalı mahallesinde meydana geldi. Kemalpaşa'dan Kınık yönüne giden ve içerisinde türbe ziyaretinden dönen vatandaşların bulunduğu İlhan Suat, 54 yönetimindeki 35 litre 1610 plakalı servis minibüsü, kontrolden çıkıp 25 metreden şarampole yuvarlandı. Takla atan minibüs, çarptığı ağaçta baş aşağı asılı vaziyette kaldı. Kaza devriye görevinde bulunan jandarma ekibi tarafından fark edildi. Can pazarının yaşandığı kaza yerine ihbar üzerine çok sayıda sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri, ilk müdahaleyi olay yerinde yaptığı 15 yaralıyı ardından hastanelere kaldırdı. İtfaiye ekipleri ise demir yığını haline dönüşen minibüste sıkışanları çıkarttı. Yaralı çıkartılanlar sağlık ekiplerine teslim edilirken, 6 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Çok sayıda vatandaş da kaza yerine gelerek yaralıların ambulansa taşınmasında yardımcı oldu. İtfaiye görevlileri araçta çalışmalarını sürdürürken, ölü sayısının artmasından endişe edildiği belirtildi. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, yaptığı açıklamada, Kemalpaşa ilçemiz Sarıçalı Mahallesi Hamza Baba yolu üzerinde şoförün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlanan araçta, Kınıklı 6 hemşehrimiz vefat etmiş, 11 hemşehrimiz yaralanmıştır. Vefat eden hemşehrilerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dilerim, dedi. Ölü sayısı yükseldi. Yine Vali Köşger sosyal medya hesabından yaptığı ikinci açıklamada şu bilgilere yer verdi. Maalesef bu kazada vefat eden vatandaşlarımızın sayısı 8'e çıkmıştır. Tekrar ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve metanet diliyorum, diye belirtti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Allah'tan rahmet, acılı ailelerine başsağlığı diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.